Recep Tayyip Erdoğan'ın dün söylediği sistem tartışmasına değinmek isteriz. Gerçekten dün inanılmaz bir programdı. Hem verdiği rakamlarla, toplanan paralar iki yılda kaybedilen yüz yirmi sekiz milyarın on yıl önce Van depremine harcandığını söyleyecek, şuursuzca mı demeli, izansızca mı demeli atılan yalanlarla, bir yandan da itiraflarla. Dedi ki, Türkiye çok partili sistemden huzur bulmuyor. Açık açık bunu dedi. Türkiye çok partili sistemden huzur bulmuyor. Her gün tek parti C H P'si eleştirisi yapar. C H P'nin kıvanç kaynağı tek partili sistemden çok partili sisteme geçmiş olmaktır. Her gün biz bir tek adam rejimi ve parti devleti devlet partisi, Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir partinin devleti haline getirmeleriyle eleştiririz. Çok partili sistemde Türkiye huzur bulmuyor diyor. Tek parti öneriyor. Dili sürçtüyse her dili sürçtüğünde paldır küldür önünüze çıkıp da düzeltme yapan Fahrettin Altun neden konuşmuyor? Bakıyorsunuz ajans düzeltme yapmış. Tek partili, çok partili sistem yerine koalisyonlar falan. Şimdi çok partili sistem, tek partili sistem başka bir söz, koalisyon hükümeti başka bir söz. Ajanstaki editör böyle demiş olamaz demiş. Böyle bir şey olabilir mi? Kendisinin düzeltmesi lazım. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Devleti eğer kastedilen koalisyonlardan huzur bulmuyorsa herhalde tarihin çoğunlukta daha çok milletvekili olan partiyi en çok zorladığı koalisyonla karşı karşıyayız. İçişleri Bakanı buraya kadar pisliğe batmış, değiştirecek küçük ortak yüzünden değiştiremiyorsun. Bakanlıklar alım yapacak, bakanların ifadesi. Alım yapmaya korkuyoruz, bütün kadroları M H P istiyor, tehdit ediyorlar. Cumhur İttifakı'nı bozulur diye ses çıkaramıyoruz diyorlar. Daire başkanını, daire başkanını kendi kararına göre atayamayan bir cumhurbaşkanı haline gelmişsin. Sonra koalisyonlardan şikayet ediyorsun. Biz bu rejim değişikliği, anayasa, rejime kasteden anayasa değişikliği yapılırken uyarmıştık. Demokratik parlamenter sistemde seçim yapılır. Bir parti tek başına iktidara gelirse yönetir. Gelmezse kırk gün koalisyon konuşulur. Sonra ülke yönetilmeye başlar. Bu rejimi getirirseniz her gün koalisyon konuşulacak dedik. Her gün koalisyon konuşuluyor. Her gün ittifak tartışmaları var. Her gün koalisyon ortağıyla arada bir takım çekişmeler, bir takım dayatmalar ve bir takım mahkumiyetler var. AK Parti memnun mu M H P koalisyonundan? Partinin içi huzurlu mu?
Herkes bu M H P'den bıktık demiyor mu? Peki Türkiye mutlu mu? Türkiye AK Parti iktidarlarından çok çekti. AK Parti gerçekten yoksullaştırıcıydı, yalnızlaştırıcıydı, ötekileştiriciydi, fakirleştiriciydi. Ama A K P'nin M H P mutantı, Cumhur İttifakı denen A K P'nin M H P mutantı daha yoksullaştırıcı, daha ötekileştirici, daha çok acı çektirici, daha perişan edici. O yüzden bu sistem zaten Türkiye'ye iyi gelmeyen bir iktidarın M H P ile temasıyla ulaş, M H P ile temasıyla uğradığı mutasyon sonucu çok daha öldürücü, çok daha yıldırıcı, çok daha bezdirici hale gelmiştir. Milletin kurtuluşu sandıktır. Salgından kurtuluş aşıdır. Milletin kurtuluşu sandıktır. Devlet Bahçeli'nin dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin erken seçimle ilgili vatandaşın talebini dillendirmesine söylediği her söz ibretliktir. Erken seçim zorlaması hangi karanlık mahfillerin siparişidir diyor. Bir dolaş bakalım. Esnaf dükkanlarını da kimin siparişiymiş? Bir git bakalım tarlalara da kimin siparişiymiş? Bir git bakalım asgari ücretliye, bir git bakalım yoksulun evine de kimin siparişiymiş? En son mitili sermek üzere İstanbul'a gidip de İstanbul seçimine bir gün sonra tırıs tırıs Ankara'ya dönenlerin daha sahada adımını görmedik ki biz. Erken seçimin milletin talebi olduğundan haberleri olsun. Peki erken seçim istemek dış mahfillerin siparişi ise koalisyon ortağıyken, başbakan yardımcısı iken, oturduğum bir yörük çadırında hemen seçime gitmeliyiz üç Kasım'da deyip Türkiye'yi seçime götüren, kendi partin dahil tüm koalisyon ortaklarını baraj altına gömüp AK Parti'yi iktidara getiren Devlet Bahçeli'ye o talimatı sen kimden almıştın diye sormazlar mı? Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın acelesi var. O gün siz erken seçim yaptınız, Amerika'nın acelesi vardı. bir Mart tezkeresi geliyordu. Tek başına A K P'yi korudu. Recep Tayyip Erdoğan'dan talimatı aldı. Recep Tayyip Erdoğan'dan sözü taahhüdü aldı. Bu mecliste C H P sayesinde Amerikan postalı doğudan, güneydoğudan Irak'a gitmedi. Bir milyon kişinin ölümünden doğrudan sorumlu olmadı. Acelesi olan Amerika'ydı. Düğmeye bastılar. bir Kasım'da seçim istedin. Partini de baraj altına gömdün. Türkiye'nin başına da AK Parti'yi bela ettin. Ha, Kılıçdaroğlu'nun acelesi var. Var tabii. İktidara gelmek için acelemiz var. Bu ülkeyi AK Parti'den kurtarmak için acelemiz var.
Mazluma, mağdura çare olmak için acelemiz var. Yoksulun karnını doyurmak için acelemiz var. Zenginin değil fakirin iktidarı olmak için acelemiz var. Düşünce özgürlüğü için acelemiz var. İstibdat rejimi bitsin diye acelemiz var. Bunun için acele etmek kötü bir şey değildir Sayın Bahçeli. Ayrıca mutfakta yangını söylemek vatan hainliği değildir. Mutfaktaki yangını örtmek vatandaşa ihanettir. Mutfaktaki yangını görmemek, yoksulun acısını dış güçler C H P, dış güçler talimat veriyor da seçim istiyorsunuz diye örtmeye çalışmak, esas vatandaşın taleplerine duyarsız kalmak vatandaşa ihanettir, millete ihanettir. Öyle dört sayfa C H P'ye hakaret. Devlet Bahçeli tescillemiştir. Psikolojik iktidar el değiştirmiştir. İktidar Millet İttifakı'ndadır. Cumhur İttifakı Millet İttifakı'na ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne muhalefet eden pozisyondadır. Eğer kendisine muhalefet partisiyim diyen bir partinin lideri konuşmasının yüzde seksen beşinde ana muhalefet partisine muhalefet ediyorsa o muhalefet partisinin artık iktidar namzeti değil, iktidarına gün saymakta olduğu bellidir. O günü de saymıştır. İstedikleri kadar geciktirsinler. En geç yedi yüz elli dört gün sonra bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi iktidardadır. İktidara gün sayıyoruz. doksan gün sonra yaparlarsa doksan günümüz kalmıştır. Hiç yapmazlarsa Devlet Bey doğru saymıştır. yedi yüz elli dört gün sonra Türkiye bu iktidardan da bu iktidarı şımartan ve her türlü yanlışına göz yuman, sonra da kurucu irade, kurucu liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e küfredenlere susulunca timsah gözyaşlarıyla Atatürk'e sahip çıkan Devlet Bahçeli'nin yönettiği M H P'nin ortaklığından da kurtulacaktır. Eğer Atatürk'e gerçekten dün söylediğiniz gibi sahip çıkacaksanız yapmanız gereken iş Recep Tayyip Erdoğan'la her fırsatta oturup da baş başa yaptığınız görüşmelerden bir yenisini yapıp Atatürk'e hakaret edenlerden en hızlı şekilde hem idari hem yargısal olarak hesap sorulmasının önünü açmaktır. Unutmayınız ki Fesli Dalikader'e de, Ayasofya'da Atatürk'e hakaret eden imama da sahip çıkan, onları bir yerlere getiren, onlara değer veren ve Atatürk'e husumetlerine ses çıkarmayan, yüz verdiğiniz, destek verdiğiniz, arka çıktığınız, iktidarda tuttuğunuz Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Onların her günahından birebir sorumlusunuz. Ortaksınız.